Efendim bugün ne korona ne ekonomik kriz dinlemeyen ve birden iktidarın gündemine gelen son derece kritik bir konuyu tartışacağız. Bilindiği gibi demokratik yaşamın olmazsa olmazları sivil toplum örgütleri ve tabii ki bu bağlamda meslek örgütleri, meslek odaları. İşte bir süreden bu yana buraları denetlemeye yönelik, buraların yapısını değiştirmeye yönelik girişimler söz konusu. Bu korona sürecinde bile bütün hızıyla devam eden bir tartışma ve işte biz bugün konunun doğrudan muhatabı bir isimle beraberiz. Türkiye Mühendis Mimar Odaları Birliği TMMOB'a bağlı Makina Mühendisleri Odası Başkanı Yunus Yener bizlerle birlikte. Yunus Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın. Nasılsınız Ferhan Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Hemen soruya giriyorum. Bu düzenleme nereden kaynaklandı? Niçin ısrarla başta TMMOB olmak üzere meslek örgütlerinin yapılarını değiştirmeye yönelik hızlı adımlar atılıyor?
Şimdi oraya girişiniz gayet hoş oldu. Pandemi sürecinde iki saldırıyla karşı karşıyayız. Bir tarafta virüs var, bir tarafta da iktidarın bunu fırsat bilerek bir saldırısı var ve daha tehlikeli. Virüsten daha tehlikeli, virüsün yarattığı tehlikenin, tahribatın, tahrifatın daha fazlasını ülkede gerçekleştiren bir iktidarla karşı karşıyayız. Böyle olduğunda bu AKP iktidar olduğundan itibaren zaten ilk dönemini bir parça o kendisini yerleştirme dönemini dışarıda tuttuğumuzda Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasıyla beraber Devlet Denetleme Kurulu'nu görevlendirmiş ve bunun hazırladığı rapor içerisinde odalarda yer almıştır. Burada odaların yapısı incelenmiş ve buraya ilişkin olarak da buraların özerk yapısına ilişkin o raporda liberal görüşe, daha doğrusu neoliberal görüşe uygun olarak kamusal niteliğinin ortadan kaldırılması, yani değişik alternatifler de sunulmuştur. O tarihten itibaren tüm bu birkaç defa yasa değişikliği girişimleri oldu. Zamanın bizim mücadelemiz, o dönemki koşullar bir parça ötelendi onlar. Neden buraları değiştirmek istiyor? Çünkü buralar Kamuyu savunan, kamu niteliğinde bir örgütüz. Yani biz kendimizi mesleki demokratik kitle örgütü olarak tanımlıyoruz. Sivil toplum kuruluşunu biraz daha farklı değerlendiriyoruz. Onlar kendi şeylerine çıkan, kendi başlarına çıkan o neoliberal zaman içerisinde o boşluklardan yardım kuruluşları, o devletin yapması gereken kamusal görevleri, devletin kamusal olarak yapması gereken boşlukları doldurulan bir çeşit bugün onların deyimiyle fitre zekat kuruluşları. Boşluk doldurma şey. Bu birçok şey biz o anlamda eğitim, sağlık, barınma bunlar kamusal görevlerdir ve piyasanın insafına bırakılamaz. İnsanların can ve mal güvenliği piyasanın ve iktidarın gündelik siyasetinin, gündelik icrasının araçları olamaz bu konuda. Bunları savunuyoruz. Temel nokta budur. Biz bunları söylediğimiz için artı meslek ve meslek alanlarımızdan yola çıkarak görüşlerimizi ifade ediyoruz biz. Siyaset yapıyor diyorlar. Evet yapıyoruz, siyaset yapıyoruz. Nereden siyaset yapıyoruz? Mesleği korumak için siyaset yapıyoruz. Meslek alanlarımızdan yola çıkarak meslektaşlarımızın sorunları hakkında görüşlerimizi ifade ediyoruz. Bunlar onlar için tahammül edilmez noktalar oluyor. Çünkü eleştiriye tahammülleri yok. Kendilerinden başka sese, kendilerinden başka seçilmişlere tahammül edemeyen bir yapıyla karşı karşıyayız. Bunun için TMMOB'u değiştirmek istiyorlar. Başka ses duymak istemiyorlar. Bizler raporlar üretiyoruz. Bir sürü rapor üretiyoruz. Her alanda, mesleğimizle ilgili alanlarda. En son yıllardan beri şey yaptığımız 2000'lerin başından itibaren enerjinin görünümü raporları çıkartıyoruz. Yenisi yayınlandı. Onun dışında demir yollarından LPG'de, anarşi, LPG'deki kaosu anlatan da 2000'lerin şeyinde, 2000'lerin başlarında LPG dönüşümlü araçlarda, ulaştırma raporlarımız, demiryolu raporlarımız, bu alanlarda eksikleri ve olması eksikleri ifade ediyoruz. Biz kamusal bir görev yerine getiriyoruz. İnsanların can ve mal güvenliğinin koruyacak konularda biz görüşlerimizi ifade ediyoruz. Mühendis dediğiniz nedir? Teknoloji ve bilim ve teknolojiyi kullanarak insanların daha rahat, daha konforlu bir yaşam sürmesini sağlayan insanlardır. Bu alandaki görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Bunları yaptığımız için bizim yasamızı değiştirmek istiyorlar. Kamusal denetim diyoruz. Kamusal denetim nedir? Anlatayım. Kamusal denetim şudur. İnsan ve insanın can ve mal güvenliğini ilgilendiren alanlardaki konular kamusal bir anlayışla denetlenmelidir. Yani siz araçları herhangi bir kar amacı güden, gündelik çıkarları peşinde koşan bir şeye kontrolünü ve ona ilişkin mevzuatı o şeye bırakamazsınız, onlara bırakamazsınız. Diyoruz ki burada bu kontroller, denetimler, bu araçların piyasaya sürülmesi tamamen kamusal bir kontrol içerisinde olmalı.
Yunus Bey, burada bir şey sormak istiyorum. Siz çeşitli medya platformlarında ısrarla şunu söylüyorsunuz. Bizim yapmaya çalıştığımız denetimlerin başında yanlış enerji santralları, köprüler, otoyolları, havaalanları gibi yerlere oluk oluk para akıtıldı. Ama bu paranın niçin ve nasıl akıtıldığının denetlenmesini istemiyorlar. Bir, bunlar yarın öbür gün Türkiye'nin başına inanılmaz sorunlar açacak. Biz bu sorunların şimdiden hani başımıza bela olmadan sorgulanmasını istiyoruz diyorsunuz. Bu noktadan biraz açabilir misiniz?
Şimdi onu da ifade ettim. Kendilerinden başka ses duymak istemeyen bir anlayışla karşı karşıyayız. Türkiye 1980'den itibaren 12 Eylül darbesiyle beraber 24 Ocak kararları diye geçen kararların bir ihtiyacı olarak ortaya çıkan 12 Eylül darbesiyle beraber dünyada Thatcher ve Reagan'la özdeşleşen bir anlayışa, neoliberal anlayışa geçti. Ve o anlayış işte Türkiye'de Özal'la simgeleşti. Yani Thatcher, Reagan, Özal diye geçiyordu biliyorsunuz bizim o şeylerde. O dönemle beraber bütün her bir şey kamusal, biraz önce söylediğim eğitim, sağlık, kamusal yatırımlar vesaire şeyler tamamen piyasanın bir aracı haline, bir kar amacı haline dönüştürülecek şekilde ve o güne kadar ülkenin biriktirdiği kamusal bir anlayışla, kamucu bir anlayışla yaratılan değerler bir bir neredeyse yok pahasına elden çıkarılmaya başlandı. Bir şeylere, özelleştirme dediğimiz. Yani o Sümer Bankı'ndan ciddi değerlerdir. Makina kimyaya dokunmadılar savunmadan kaynaklı olarak. Şeker fabrikalarına, çimento fabrikalarına kadar bu ülkenin yarattığı değerler birilerine peşkeş çekildi. Bu peşkeş çekilmeyi ortaya konulmasını istemiyorlar. Piyasanın dertleri çünkü sermayenin egemenliğini daha da yaygınlaştırması, her alanımıza böyle lime lime dokunması maksadıyla bunları yapıyorlar. Neoliberal anlayışın temel şeyi budur.
Kamusal bir anlayışla vatandaşlıktan müşteriye dönüştürülmeye çalışılıyoruz. Yani siz hastanede artık hasta değilsiniz ki gittiğiniz yerde bir özel hastanede müşterisiniz. Sizden ne kadar birim başına, süre başına sizden ne kadar para kazanabileceğine bakıyor o işletme sahibi. Hastaneyi de bir anlamda sizin tedavi göreceğiniz yer değil, size ne kadar para olarak o Ferhan Bey dondunuz biraz.
Yok, tamam, devam, devam.
Dinliyorum.
Oluyor arada.
Ha, geliyor değil mi sesim? Ha. O anlayışla bakılıyor ve bu neoliberal anlayışın açık edilmesini bu konudaki tüm eleştirilere kapalılar. Dertleri budur. Buna ilişkin olarak söz söylememizi istemiyorlar ve Türkiye'deki tahribat ve tahrifat çok daha fazla. Niye? Tam bir talan ekonomisi ve yandaş ekonomisi içerisinde belirli insanlar, belirli ekipler bu ülkenin kaynakları onlara aktarılıyor. Bir Seydişehir Alüminyum Fabrikası biliyorsunuz bir şeyde. Verimsiz, verimsiz, verimsiz dediler. Seydişehir Alüminyum Fabrikası'nı sonrasında bir tane firmaya sattılar. Ama üstüne bir tane de hediye verdiler. Bir tane baraj verdiler. Elektrik santrali. Elektrik pahalı olduğu için Seydişehir Alüminyum kar etmiyordu. Sonrasında elektrik santralini vatandaşa hediye ettikleri elektrik santraliyle beraber o fabrika verimli ve işler hale geldi. Bu ülkenin kaynakları birilerine aktarılıyor. O anlamda da bütün bu noktada bunların söylenmesine, açık edilmesine dayanamıyorlar. Bizler onları söylüyoruz. Yani söylediğim bütün bu raporlarda, yaptığımız etkinliklerde bütün söylediklerimiz biraz önce söylediğim gibi meslek ve meslektaş sorunlarından yola çıkarak, ülke problemlerinden yola çıkarak bizler daha detaylı raporlarımızı sunuyoruz, görüşlerimizi açıklıyoruz. Buna tahammülleri yok.
Burada şunu sormak istiyorum. Korona birçok acıyı getirdi ama birçok yanlışı da daha çıplak bir biçimde görmemizi sağladı. Yani yaşadığımız adaletsizlikler, yaşadığımız işte eşitsizlikler daha böyle bir görünür kılındı. Şimdi burada özellikle tabii Türkiye bağlamında önümüzdeki sorunlardan biri ekonomik kriz, biri bu eşitsizliklerin giderilmesine yönelik somut adımlar atılması ve burada Meslek örgütlerine de büyük görevler düşüyor. Şimdi meslek örgütleri bir taraftan bir yeniden dönüştürülme gibi böyle bir baskıyla karşı karşıyalar. Öte yandan da Türkiye'nin işte ekonomik kriz gibi, eşitsizlik gibi, adaletsizlik gibi önünde duran sorunlarla kendi çaplarında mücadele etmek durumundalar. Nasıl bir yol izleyeceksiniz bu yaklaşan tehlikeler, baskılar karşısında Yunus Bey?
Şimdi burada üç şey önemli. Dayanışma, birbirimizi destekleme ve direnme. Yani mücadele. Bu meslek örgütleri üyeleriyle beraber varlar. Üyeleri buralara sahip çıktığı sürece birbirimize destek olduğumuz, dayanışma içerisinde yer aldığımız ve bu saldırılara karşı direndiğimiz noktada bizler ayakta kalırız. Biz temel şeyimizi mücadele üzerine. Mücadele etmezseniz kazanamazsınız. Yani tüm mücadele edenler, direnenler kazanmış diye bir şey yok ama tüm kazananlar direnenlerden ve mücadele edenlerden çıkmıştır diyoruz. Biz mücadelemize doğru bildiklerimizi söylemeye devam edeceğiz. O noktada bütün dediğim gibi mücadele olmadan bu iş olmaz. Üyeyle beraber ancak üyeler buraya sahip çıktığı sürece ayakta kalırız. O anlamda ben bir şey daha ifade etmek istiyorum. Odaların temel görevlerinden bir tanesi meslek ve meslektaş onurunu korumaktır. Ve işlerin ehil insanlar eliyle yapılmasıdır. Bu noktada meslektaşlarımızı mesleklerine sahip çıkmaya, mesleklerinin onurunu korumaya ve bunun için de mücadeleye çağırıyoruz. Bunun için de odalarına sahip çıkmaya çağırıyoruz. Sürece ilişkin olarak söyleyeceğim şey bu.
Tamam.
Bu pandemi sürecinde de ben o biraz önce eksik kalan şeyi tamamlayabileyim isterseniz.
Tabii.
O bir görevimiz daha yerine getirdik. Kamusal bir görevi o anlamda TMMOB ve Makina Mühendisleri Odası olarak düzgün bir süreçte düzgün tavırlar yer aldığımıza inanıyoruz. Biz o görevlerimizden en önemlilerinden bir tanesi meslek alanlarımızı ilgilendiren konuda, halk sağlığını ilgilendiren konularda açıklamalarımızı ve uyarılarımızı yaptık. Nedir bunlar? Bütün binalardaki mekanik tesisatlar, yani sizin klimasından havalandırmasına bütün bu alanlar bizim ana uğraş alanlarımızdan bir tanesi. Tesisat mühendisliğinin, yani makine mühendisliğinin bir alt disiplini olan, uzmanlık konusu olan tesisat mühendisliğinin ana konusu. Ve bu konuda da biz başından itibaren hastanelerle başlayarak bütün bu binalarda olan bu ekipmanların nasıl kullanılmasına ve nelere dikkat edilmesine ilişkin olarak sürekli uyarılarda bulunduk. Önce hastaneler dedik. Hastanelerde uyulması gereken kurallar, temiz hava kullanılmasından eksi basıncına, yani o ne kadar, bütün bunları kamuoyuyla paylaştık. Yetmedi. Sağlık Bakanlığı'na ve bütün il sağlık müdürlüklerine ve ulaşabildiğimiz tüm hastanelere bu uyarılarımızı gönderdik. Şunları yapın diyerek. Ayrıca yetmedi. Oraların teknik sorumlularına ulaşmaya çalıştık yardımcı olmak için. Ve daha sonrasında bu iş yerlerine ilişkin, iş yerlerindeki ekipmanların nasıl bu pandemi sürecinde en azından mevcut halleriyle en az riskte nasıl çalıştırılabilir onu ifade etmeye çalıştık. Şunu ifade edeyim. Bununla ilgili olarak hiçbir ekipman, Türkiye'deki hiçbir ekipman şu ana kadar pandemi koşulları düşünülerek tasarlanmamıştır.
Evet.
Ve buna uygun olarak pandemi tehlikesi göz önüne alınmamıştır ve ona uygun senaryolarda üretilmediği için ona uygun hiçbir ekipman şeyi yoktur binada. Hiçbir binada pandemi şartlarına uygun ekipman söz konusu değildir. Çünkü göz önüne alınmaktadır. Eskada belli şeyler olarak buna uygun olanlar olabiliyor. Yani bir takım değişikliklere çok az modifikasyonlarla bunları uygun hale getirebiliyorsunuz. Buna ilişkin olarak ilk açıklamalarımızı yaptık ve sonrasında da bununla ilgili olarak sektördeki tüm derneklerin de bir araya geldiği bir iklimlendirme teknik kurulu oluşturduk.
Burada şunu sormak istiyorum Yunus Bey. AVM'ler açıldı. Şimdi siz bunların hiçbirisi pandemiye uygun olarak yapılmadı diyorsunuz.
Ona ilişkin söylüyorum. Evet.
Ne olacak?
Şimdi buna ilişkin olarak iklimlendirme teknik kurulumuz yani bir sektörün tüm temsilcileri ve bu alanın uzmanlarından, yani Türkiye'deki seçkin insanlar, bu alanın belki de ilk akla gelen isimlerinden oluşan bir teknik burada yer alıyorlar, çalışıyorlar. Buna ilgili olarak şeyleri, ilgili önerileri yakın zamanda ilan edeceğiz. Şu anda AVM'lerle, sadece AVM'ler değil, bütün iş yerleri ve bütün bu çeşitli yerler için söyleyebileceğimiz şey, hiçbir şekilde iktidar biliyorsunuz o bilim kurulunda vesaire şeyde bizlere yer vermiyor.
Evet.
Türk Tabipler Birliği'ne de yer vermediği gibi bizlere de oralarda muhakkak bizlerden birer, en azından bizlerden belli sayıda temsilcilerin olması ve uzmanların, bu işi bilenlerin, ehil insanların Görüşlerinin dikkate alınması gerekiyor. Burada söyleyeceğimiz sadece şey değil, AVM'ler değil, neredeyse saldım çayıra, Mevlam kayıra anlayışı, sürü bağışıklığının Türkçe terimi odur.
Aynen.
Yani Türkçe terimi odur. O bakışla şu anda sadece AVM'ler değil, tüm her taraf neredeyse sokağa bırakılmış vaziyette insanlar ne yaparsanız yapın anlamında. Burada tekrar uyarılarımızı yapıyoruz. O söylediğimiz hijyen koşulları, korunma ekipmanları, yani maskesinden ihtiyaç olan yerlerde geçici o şeyler, eldivenlerinden, o sürekli eldivenlerden değil, tek kullan at, yani bir defa bir şey yaptığınızda o marketlere falan veriyorlar ya buzdolabı poşetinin şeklindeki.
Evet. Evet.
Sadece belli şeyler için, eldivenler sürekli kullanım için değildir, orayı da uyarıyoruz. Bunları koruyarak, mesafeyi koruyarak, aman ha uzun süreli kalmadan kapalı mekanlarda ihtiyaçlarını giderir gidermez o mekanlardan ayrılmalarını, şu an şeyinde ayrılmalarını ve ayrıldıktan sonra da en azından ellerinin hijyenlerini sağlamalarını öneriyoruz. Şu anda söyleyebileceğimiz, halkımıza söyleyebileceğimiz aman şurası iyidir, burası iyidir diyebileceğimiz herhangi bir şey yok.
Şunu
Buna ilişkin olarak bir takım AVM sahipleri başvuru şey yaptılar. Yani gelin kontrol edin, ona uygun olarak bir şeyler yapabilir miyiz diye arkadaşlar çalışıyorlar. Ona ilişkin olarak da ana çalışma konulardan bir tanesi de budur. Mevcut tesislerin kontrol edilmesi, uygun olanlara ilişkin belli şartları sağlayanlara ilişkin belli notlar verilmesi, dereceler verilmesi ve değişiklik önerileri, pandemi koşullarında çalışmasına ilişkin değişiklik önerilerini sunabilecek bir kurmaya çalışıyoruz, yapı kurmaya çalışıyoruz. Buna ilişkin de açıklamalarımız yakın günlerde olacak. Arkadaşlar sıkı bir çalışma içerisindeler.
Yunus Bey
Şu anda söyleyebileceğimiz,
şunu sormak istiyorum. Şu anda AVM'ler bir risk taşıyor mu? Bunu net olarak öğrenmek istiyorum. Yani buralara giden insanlar açısından risk taşıyor mu?
dediğim gibi mesafeyi korusunlar, mesafeyi koruyacaklar, maskelerini takacaklar, minimum yere dokunacaklar.
Gerekiyorsa o geçici eldivenleri mağazaya girerken geçici eldivenleri alacaklar, şey yapacaklar ve en az temas içerisinde olacaklar.
Havalandırma, havalandırma.
Şimdi havalandırma için söylediğimiz %100 temiz hava kullanılması ama şöyle söyleyeyim, onu özellikle konuşmak istemedim. Çünkü biraz önce söylediğim gibi hiçbir tesis şeye uygun olarak tasarlanmamıştır. Pandemi koşullarına göre tasarlanmamıştır. Belli konfor şartlarını sağlayabilmek açısından iç havanın belli ölçülerde kullanılması şeklinde bütün tasarım da ona göre yapılmıştır. Şu anda %100 hava vermeye çalışsalar başka riskler mevcut yapılar içerisinde kanallarla vermeye çalışsalar başka problemler çıkıyor. Hız artması, hızı yani havalandırma hızının artması tükürme ve direkt insanlara bu sefer şeyi artıran, virüsün yapışma hızını ve havadaki hızını artırma şeyleri falan söz konusu olabilmekte. Buna ilişkin senaryolar ve şeyleri çalışıyor arkadaşlarımız. Bütün bu detaylarda yani virüsün dağılımından o şeyler neredeyse şöyle söyleyeyim, teknik çalışmadan bilimsel bir çalışmaya yani o her bir teknik çalışma bilimsel nitelikler taşır ama bilim şeyine gidecek şekilde o ağırlıkta bir çalışmalar yapıyoruz. O nedenle de şu anda söyleyebileceğimiz şudur, tekrar söylüyorum, olabilecek en kısa süre buralarda kalın. Sadece AVM'ler değildir. Bütün o dükkanlar vesaire şeyler noktasında da benzer şeyler söz konusudur. Olabilecek sadece ihtiyacınızı giderdiğiniz anda o mekanlardan çıkın.
Yunus Bey.
AVM'lerden daha tehlikeli o 300-400 metrekare içerisinde yer alan daha fazla zaman kaybettiğimiz marketler vardır.
Evet.
Neredeyse bazılarında iki kişinin yan yana geçemediği koridorların yer aldığı marketler o anlamda çok daha risk taşımaktadır. Bütün gene tekrar ediyorum vatandaşlara mesafeyi koruyarak, korunma ekipmanlarınızı girerek, maske gerekirse üzerine duruma göre siperlikle duruma bakarak, gerekirse ona o savunma vesaire şeyleri varsa, direkt sıçrama şeyleri varsa siperlik kullanarak buralarda çok kısa ihtiyacınızı daha önceden belirleyip en kısa sürede kalacak şekilde bu mekanlarda kalmanız lazım. Şu an söyleyebileceğimiz budur.
Peki uçaklar işte seferlere başlıyor. Uçakların mesela havalandırmasıyla ilgili ne diyeceksiniz?
Şimdi uçaklar bu alanda bizim arkadaşların da şeyleriyle bir anlamda direkt %100 dış havayı ısıtarak kullanıyorlar. Ve havalandırma şeklinden kaynaklı olarak üstten üfleyip, yani dağıtma değil, üstten üfleyip alttan topladığı için daha az risk içeriyorlar.
Uçaklar o anlamda şu andaki haliyle AVM'lerden daha güvenli.
Anladım. Peki şimdi
Yani uçaklarla alakalı olarak ciddi şeyde o senaryolar ve çalışmalar, o dağılıma ilişkin çalışmalar yapılıyor. Oturma düzeni ve şeyle mevcut o üfleme sistemini siz kapatmadığınız sürece ve özellikle onun ifade edilmesi lazım. Yukarıdaki o üfleşlerin, difüzörlerin kapatılmaması lazım. Belli şey içerisinde sizi direkt aşağıya o yukarıdan gelen hava direkt sizden çıkan havayı ve önünüzden çıkan havayı aşağıya doğru atıyor. Ondan kaynaklı olarak biraz daha o anlamda güvenli. Orada da yani bütün bu süreç içerisinde maske ve minimum yere dokunma temel şey budur ve el hijyeninin sağlanmasıdır. Çünkü her şeyinde de şu anda da yaptığımız gibi dokunuyoruz ve temel şey elimizle dokunuyoruz. Bulaşma temel şey bulaşma ellerle ve yüze olan bulaşmadır. Bunu önleyici tedbirler içerisinde alacağız, yere dikkat edeceğiz.
anladım. Anladım. Yunus Bey, şimdi yayınımızın artık son bölümünü sizin
Evet.
nasıl bir Türkiye, nasıl bir yaşam, nasıl bir çalışma yaşamı hayal ediyorsunuz? Çünkü yayının başından bu yana kamusal yaşamın ayakta kalmasına yönelik vurgular yaptınız. Ama işte öte yandan da neoliberal politikaların bütün her şeyi alt üst ettiğini de söylediniz. Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz? Son bölümde belki biraz bunu açmakta fayda var.
Şimdi ondan önce ben unutmadan bir şey söylemek istiyorum. Yakın zamanda milyonlarca gencimiz üniversite sınavlarına girecekler ve bölüm seçecekler.
Aha.
Burada ben tüm o arkadaşlarıma, kardeşlerime, çocuklarıma diyeyim. Yani çünkü o yaşlarda çocuklarımız var hepimizin de az çok şeyde. O anlamda gençlerimize söyleyeceğim şey şudur.
Allah bağışlasın.
Mühendislik tercih edin. Mühendislik ciddi anlamda bu ülkeye hizmetin, kendinize güvenin önemli mesleklerinden bir tanesi. Ama bunu seçerken de dikkat edin, temel mühendislik alanlarını seçin. Nedir temel mühendislik? Makinadır, elektrik, elektroniktir, inşaattır, madendir ve birkaç tane daha böyle sayabiliriz. Bunun dışında bir takım maksatlarla, nedir bu maksatlar?
Biraz önce söyledim, kamusal bir anlayışla yapılması gerekir. Eğitimin müşteri olmaması gerekir. Sizi müşteri olarak görenler tarafından açılmış. Daha sonrası bizim bu temel mühendislik eğitiminden sonra uzmanlık olarak bu şeylerin, makine mühendisliğinin, elektrik mühendisliğinin bir uzmanlığı daha sonrasında sizin 1 yıllık, 2 yıllık veya odalardan bizim en önemli şeylerimizden bir tanesi ehil insanlar tarafından yapılması gerekir dedik. Uzmanlar tarafından yapılması gerekir dedik. Eğitim ve belgelendirme çalışmaları vardır o odalarımızın. Makine mühendisleri odamızın diğer odalara göre daha fazladır. Daha önce başladık diğer arkadaşlardan. Uzmanlıkları kazanacağınız bölümler ve vakti zamanında bir takım yetersiz insanların, kaprisli, hırslı insanların şeyiyle bölüm başkanı olma maksadıyla bir de o dönemin FETÖ diyorlardı. O kadroların kendi insanlarına yer açmak için açtıkları bölümler oldu bunlar. Ve çok büyük reklamlar yapıldı. Ülke ihtiyaçları gözetilmeden, ülke sanayisinin ihtiyaçları gözetilmeden, üniversitelerin kadroları kadro yeterliliğine ve ekipmanın laboratuvar altyapısının yeterliliğine bakılmadan bu bölümler açıldı. Ve bugün bize rağmen hatta bazı bölümlerde mühendis, kendilerinin mühendisliği tartışmalı. Mühendis diploması olup mesleğe ihanet etmiş insanlardır onlar. Kendilerinin mühendisi oldukları tartışmalı. Ayrıca mühendis olmayan insanlarca açılmış mühendislik bölümleri oldu. Ve bugün YÖK onları düzeltme yolunda önemli adımlar atıyor. Bu yanlışın farkına varılmış vaziyette. MÜDEK sağ olsun, Mühendislik Dekanlar Konseyimiz sağ olsun belli bir standart ve kalite getirmeye çalışıyor. TMMOB'un kuruluşunda yer aldığı, şu anda da içinde yer aldığı bir yapıdır. Akredite etmeye çalışıyor bölümleri. Tekrar ediyorum bu arkadaşlara temel mühendislik ve olabildiğince kadrolara da bakar, öğretim kadrolarına bakarak bölümlerini seçmeye çalışsınlar. Mühendislik seçeceklerse bunu ifade etmek istiyorum. Daha sonrasında bu diplomalara sahip ama mühendislik niteliği taşıyıp taşımadığı belli olmayan insanlarla karşılaşmayalım diyor.
Anladım.
Evet, nasıl bir Türkiye?
Son bir dakikamız kaldı. Son bir dakika.
Tamam. Nasıl bir Türkiye? Özgür, demokratik, eşit, cumhuriyet değerlerine sahip çıkan laik bir Türkiye diyoruz. Çalışma yaşamında da eşit ve özgür lafı bunu yeterince ifade eder diye nokta ediyorum. Dayanışma ve mücadeleyle.
Çok teşekkür ediyorum Yunus Bey. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Efendim konuğumuz TMMOB'a bağlı Makine Mühendisleri Odası Başkanı Yunus Yener'di.
Kolay gelsin.
Bir dahaki programda yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.